Değerli izleyenler, inşaat sektöründe yetişmiş eleman bulmak eskisi kadar kolay değil. Ustası da işçisi de eskisi kadar çok olmayınca sektörde aylık maaşlar yüz bin liraya kadar çıktı.
İnşaat ustası yetişmiyor.
Vinç operatörü, inşaat ustası, beton duvar ustası. İş fırsatı çok ama çalışacak eleman yok. Hazır beton malzemeleri gibi inşaat sektöründe kalifiye eleman ve işçi bulmak artık epey zorlaştı. Öyle ki bu sorun her geçen gün daha da büyüyor.
iki bin on sekizde sektörümüzde çalışan sayımız yaklaşık iki milyon civarındaydı. iki bin yirmi üçe geldiğimizde bu sayı şu anda bir milyon dört yüz bin civarlarında. İnşaat ustası yetişmiyor.
Eleman yetişmiyor çünkü talep yok. Bunun sebebi ise sektörün zorlu koşulları ve gençlerin beyaz yakalı olma hayalleri.
Üniversiteyi bitirmiş gençlerimiz inşaat sektörü, sektöründe tulum giyip çalışmak istemiyorlar. Çünkü inşaat sektörü biraz daha zor bir iş. Yani betonuyla, çamuruyla, harfiyatıyla, gecesiyle, gündüzüyle diğer sektörlere bakarak zor bir iş. Ama kazancı en güzel sektör.
İnşaat çalışanlarının yevmiyesi ve aldıkları maaş hiç de düşük sayılmaz.
Bugün bir inşaat ustasına baktığımızda günlük çalışanlar ortalama iki bin liraya çalışıyorlar.
Aylık ne kadar ediyor?
Yani otuz gün çalışırsa altmış bin.
Bu da en düşük mü?
Bize göre en düşük. Ve e, bu parayı verdikten sonra bir de bunun şu var, tabii bulabiliyor musunuz? Mesele bu. Hayır, bulamıyoruz. Ustalarımız onlar günlük düşündüğü için bugün A firmada, yarın B firmada çalışabiliyor. Çünkü ihtiyaç var.
Sektörde vinç operatörleri de en yüksek maaşı alanlar arasında.
Kule vinç operatörleri çok yüksekte çalıştığı için en yüksek maaş bizim diyorlar.
Ne kadar istiyorlar mesela? Aylık ne kadar kazanıyor onlar?
Şu anda baktığımızda en düşüğü yetmiş binden başlıyor. Böyle giderse biz inşaat yapacak eleman bulamayacağız.